Herkese merhaba. Uzun zamandır Instagram'da ve YouTube'da çok fazla yemek videosu paylaşamadığım için bana çok mesaj atıyordunuz ve artık paylaşıyorum. Közlenmiş patlıcanımı ortadan ikiye kesiyorum ve bunun içindeki şeyi çıkartıyorum. Bunu sarımsaklı yoğurtla güzelce karıştırıyorum. Bu benim tabağımın en alt kısmı olacak. Daha sonra bunu güzelce karıştırdıktan sonra soğanla ve evdeki baharatlarla güzel bir köfte harcı oluşturuyorum. Bunu istediğiniz şekilde ve istediğiniz boyutta yapabilirsiniz. Ben bu şekilde yaptım. Az yağda güzelce kızartıyorum. Bu arada bu tavamda ekmek de kızarttım. Tabağımı hazırlıyorum. Köftelerimi koyuyorum ve kızarttığım ekmekleri de koyuyorum. Tereyağlı naneli sosumu da ekledim ve yemeğe başladım. Gerçekten çok güzel bir tarif. Tadını tarif edemem. Kesinlikle denemeniz gerekiyor. Afiyet olsun. Hoşça kalın.